Elçin Kayadibi podyumda. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aman ne rahatsın, espadrilleri çekmişsin.
<laughs> Evet.
Oh. Nereye gidiyorsun?
Ee, kahvaltı yapacağız bugün Yeşilköy'de.
Yüksek sesle.
Kahvaltı yapacağız Yeşilköy'de.
Kimle?
Ee, erkek eşimle, <laughs> sevgilimle.
Sevgilinle.
Evet, sevgilim.
Hı. Sevgilinle ilk buluşma.
Evet.
Gerçekten ilk buluşmada ne yaptınız?
Kahvaltı yapmıştık.
Öyle mi?
Evet.
Yeşilköy'de mi?
Evet.
<laughs> Hem de.
<laughs>
Hadi baştan yaşa bakalım o günü. Evet. Sima.
Aa, bugünkü kombinini beğenmedim. Ee, pantolonun uzunluğu mu, başlangıcı mı ne olmuş? Bacak boyunu çok kısa göstermiş.
Pantolon modeli böyle.
Modeli işte e, kötü olmuş çünkü ve şeyini bacak boyunu çok kesmiş. Bacakların çok kısa gözüküyor. Ee, gömleğinle e, üstündeki ceketin renk uyumunu çok sevdim. Renk uyumu güzel olmuş. Çanta ve ayakkabı birbirine pek uymamış. Yandan böyle küçük bir şey isterdim Büşra'nınki gibi. Yandan asılma. Makyajını çok sönük buldum. Geç- Dün daha güzeldin.
Kahvaltıya gidiyorum ya, o yüzden hani böyle kırmızı ruj.
Çok böyle ru- rujunun rengi falan çok böyle sönük olmuş. Sönük gördüm. Ee, ama bir tek o ceketle bluzun renk uyumunu sevdim. Başka bir şey sevmedim. Bir de takı eksikliği var.
Teşekkürler.
Ezgi.
Aynı şeyleri ben de tekrar edeceğim. Üstündekileri çok beğendim. Makyajını da çok beğendim. Yalnız sanki yine bile makyajın birazcık daha sanki ağır olmuş sabah kahvaltısına göre. Daha böyle hani e, sadece eyeliner mi bilmiyorum. Buradan ışıklardan da olabilir de gerçi.
Sadece eyeliner var.
E, pantolonunu beğenmedim. Tek tek yani hani onun dışında hepsi olabilir. Daha el, daha rengarenk de giyinebilirdin ama belki sonbaharda gidiyorsun kahvaltıya, bilmiyorum. O yüzden o yüzden pantolonun çok kötü.
Renklerden zaten o mevsimi seçmiş.
<laughs> Keşke onu giymeseydin. Yüksek bel sana çok yakışıyor.
Çok teşekkür ederim. Ya benim zaten bacak boyum uzun olduğu için bugün de bacaklarımı kesmek istedim açıkçası yani. <laughs> Boydan birazcık kesik dursun dedim.
Aa, kendi kendine. Neden?
Yani zaten uzun. O yüzden hani bu, bu tür, yani bu tarzda pantolonlarda giyiyorum. Hatta biraz daha da kısasını da yani kıvırabiliyorum da daha bollarda. Seviyorum bu tarzı ben. Hani giyiyorum yani.
Peki, bakalım ne diyecekler.
<laughs> Bakalım.
Bol şans.
Teşekkürler.
Elçin,
Merhaba.
canım vücudu tanımıyorsun sen. Yani vücudunu hiç e, haberin olmadan kusurlarının ne olduğunun, ne iyi yerlerinin nerede olduğunu gibi haberin olmadığını giymiştin. Yani bacakların boyunu kestin. Sen uzun boylu kızsın. bir seksen değil mi?
İki.
bir seksen iki. Bacakları o kadar kısa duruyor şu anda. bir altmış gibi duruyorsun. Hakikaten. Belin yani basının şeyde aşağıda göstermiş, bacakları kısalttı, şeyin torzunun uzun şu anda duruyor. Kollarını boyunu kestin. Yani bir örneksen nasıl giymemelisin? Bir örnek olarak şu anda çıktın. Hakikaten vücudunu o kadar güzel vücudunu bu kadar yanlış yani ortamazsın yani. Olmaz yani. Hakikaten ben şoktayım. Nereye gidiyorsun bu kılık?
Kahvaltıya gidiyorum.
Yani bir kot pantolonu yani kendini vücuduna göre yüksek bel, paçaların şey e, kırvamadan bacaklarında düzgün gösteren bir pantolonu seçmelisin. Bunlar hiç giyme artık. Yani bu bluzlar böyle şeyler, o bolerolar hiçbir sana göre değil.
Elçin merhaba.
Merhaba.
Senin düşük bel pantolon giymemen gerekiyor.
Tamam.
Kesinlikle.
Tamam.
Ki sen biraz önce dinliyorum sizi tabii, boyumu kesmek için giydim diye bir şeyin arkasına sığınmaya çalıştın ama olmaz. Boyunu kesemezsin. Boyunu kesmek bir şey, sen uzunken daha kısa görünmek istiyorsun eyvallah ama bu şekilde değil. Böyle yanlış görünüyorsun, kısa değil. Öyle yanlış yerlerden kesilmiş ki üstün başın. Bütün boyun, posun, endamın yok, yerle bir etmişsin. Bir tek ceketini ve ayakkabılarını, espadrillerin çok güzel. Ben çok severim o espadrilleri. Makyajın ağır kahvaltı için. Çok yanakların, allıklar çok sert. Beğenmedim.
Hoş geldin Elçin.
Hoş bulduk.
<laughs> Nereye gidiyorsun kahvaltıya?
Yeşilköy'e gidiyorum.
Ay nihayet. Yani nihayet. Yeni kapıdan öteye gidebildik yani. Karaköy'den öteye. Çünkü biz hep Bebek'teyizdir. Ve Nişantaşı'ndayızdır. Ortaköy, Kuruçeşme. Bir Yeşilköy duydum. Çok hoşuma gitti.
Evet. Elçin, dün de söyledim ben. Ee, senin üst beden boyun uzun yani.
Evet.
Ee, bacak boyun daha kısa kalıyor. Onun için hep onları çok iyi ayarlayacaksın. Ee, düşük bel pantolon, yani pantolonların beli daha yüksek olacak veya eteğinin boyu. Dün de söyledim ya, dün müydü deri etek giymiştin?
Evet.
Evet, hep e, yüksek belli e, pantolon ve etekleri tercih edeceksin. E, bugün olmamış. Tabii <clears throat> bu kıyafeti tarz yapabilirdin aslında ama nasıl tarz, yani bu pantolonu nasıl yapardın? İçine öyle bir şey giyerdin, üstüne öyle bir şey alırdın, öyle bir bir, bir şey takardın, bir bir şey yapardın ve bir saat bile yok elinde. Hani bir spor, bir saat.
Aslında düşündüm de sonra çıkardım ama bu bir tabii bahane değil.
Her neyse, yani e, diyelim ki yüksek belli gelseydim pantolonunu, yine söyleyeceklerim aynı şeylerdi. Ee, özensiz buldum ki sen güzel bir kadınsın. Yani boylu poslu, hoş bir kadınsın. Söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim.
Elçin için kararları alabilir miyiz? Tarz değil. İvana.
Artık olmaz.
Tarz değil.
Dar değil, tarz değil.
Tarz değil. Yıldız yok Elçin, üzgünüm.
Teşekkürler.
Şilan Makal podyumda.